Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Isparta ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ayrıca Türkiye'de ne kadar Ispartalı var ve Ispartalılar en çok hangi illerde yaşıyor inceleyeceğiz. on üç Yenişarbademli. Yenişarbademli Isparta'nın en küçük ilçesidir. Nüfusu sadece iki bin iki yüz elli bir. Geçen sene ilçede nüfus iki yüz kırk dört kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı ise yüzde on virgül seksen dört. Geçtiğimiz yıl Isparta'da nüfusu orana göre en çok azalan ilçe olmuş. Sağ taraftaki tabloda Türkiye'de ne kadar Yenişarbademlili olduğunu ve bu kişilerin en kalabalık olduğu illeri görüyoruz. Buna göre tüm Türkiye'de ikamet eden altı bin yedi yüz dokuz kişinin nüfusu Yenişarbademli'ye kayıtlıdır. Bu kişilerin üç bin ikisi Isparta'da ikamet ediyor. Ardından Antalya geliyor bin iki yüz on yedi ile. Liste Konya, Ankara ve İstanbul şeklinde sürüyor. Yenişarbademli nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin dokuz yüz altmış altıncı ilçesidir. on ikinci sırada Aksu var. Isparta Aksu'da nüfus dört bin yüz kırk sekiz. Geçen sene ilçenin nüfusu on üç kişi artmış. Az bir artış ama Isparta'da nüfusu artan iki ilçeden biri olmuş. Türkiye'deki toplam Aksulu sayısı on dokuz bin yüz doksan. Bu kişilerin on üç bin yüz beşi Isparta'da ikamet ediyor. Ardından Antalya geliyor iki bin yedi yüz altmış dokuzla. Liste İstanbul, Ankara ve Aydın şeklinde sürüyor. on birinci sırada Atabey var. Atabey'de altı bin doksan kişi ikamet ediyor. Geçen sene ilçede nüfus on üç kişi azalmış. Yani neredeyse sabit kalmış. Türkiye'deki toplam Atabeyli sayısı on iki bin üç yüz doksan yedi. Isparta'daki Atabeylilerin sayısı ise sekiz bin dört yüz seksen. Ardından yine Antalya geliyor dokuz yüz doksan dokuzla. Devamında İstanbul, Ankara ve İzmir var. onuncu sırada Uluborlu var. Uluborlu ilçesinin nüfusu altı bin üç yüz kırk dört. Geçen sene ilçenin nüfusu seksen iki kişi azalmış. Türkiye'deki Uluborluluların toplam sayısı on üç bin sekiz yüz. Bu kişilerin yaklaşık yarısı altı bin altı yüz üçü Isparta'da ikamet ediyor. Ardından bin beş yüz doksan üç ile Antalya, bin beş yüz otuz sekiz ile İzmir geliyor. Devamında İstanbul ve Ankara var. dokuzuncu sırada Gönen var. Isparta Gönen'de nüfus altı bin sekiz yüz yetmiş yedi. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu iki yüz on yedi kişi düşmüş. Türkiye'deki toplam Gönenli sayısı on dört bin dokuz yüz beş. Gönenlilerin on bin üç yüz on dördü Isparta'da, bin dört yüz altmış sekizi Antalya'da ikamet ediyor. Ardından İstanbul, İzmir ve Ankara geliyor. sekizinci sırada Sütçüler var. Sütçüler'de nüfus dokuz bin dört yüz yetmiş. Geçen sene ilçenin nüfusu altı yüz yetmiş üç kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı ise yüzde yedi virgül on bir. Nüfusu orana göre en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Tüm Türkiye'deki Sütçülerlilerin toplam sayısı elli bin üç yüz doksan üç. Bu kişilerin yarısından azı yirmi üç bin yedi yüz elli üç Isparta'da ikamet ediyor. Sütçüler Antalya'ya sınır komşusu olmasına rağmen burada İstanbul diğer ilçelerden farklı olarak Antalya'yı geçmiş. İstanbul'da on üç bin yüz doksan iki, Antalya'da ise altı bin sekiz yüz doksan Sütçülerli var. Liste bin dört yüz otuz altı Ankara ve bin üç yüz otuz altı İzmir şeklinde sürüyor.
yedinci sırada on bin altı yüz elli dokuz nüfusuyla Senirkent var. Senirkent ilçesinde nüfus beş yüz otuz yedi kişi azalmış. Türkiye'deki Senirkentlilerin toplam sayısı otuz dört bin altı yüz doksan yedi. Bu kişilerin on sekiz bin yüz doksan altısı Isparta'da ikamet ediyor. Ardından üç bin sekiz yüz altmış sekiz ile Antalya, iki bin üç yüz elli sekiz ile İstanbul, iki bin yüz kırk beş ile İzmir ve bin dokuz yüz seksen bir ile başkent Ankara geliyor. Isparta'nın altıncı büyük ilçesi Keçiborlu'dur. İlçede on dört bin yüz yirmi dokuz kişi ikamet ediyor. Geçen sene Keçiborlu'nun nüfusu beş yüz on yedi kişi azalmış. Türkiye'de ikamet eden otuz bin yüz yedi kişinin nüfusu Isparta Keçiborlu'ya kayıtlıdır. Bu kişilerin on yedi bin üç yüz yirmi biri Isparta'da ikamet ediyor. Devamında üç bin beş yüz kırk üç ile Antalya, bin iki yüz seksen sekiz ile İstanbul, bin yüz yirmi beş ile İzmir ve bin yetmiş yedi ile Denizli geliyor. beşinci sırada on dört bin iki yüz otuz beş nüfusuyla Gelendost ilçesi var. Gelendost'ta nüfus iki yüz otuz altı kişi azalmış. Türkiye'deki Gelendostluların toplam sayısı otuz dört bin dokuz yüz altmış. En kalabalık oldukları yer Isparta yirmi üç bin altı yüz elli üç ile. Devamında dört bin beş yüz otuz bir ile Antalya, bin üç yüz otuz bir ile İstanbul, bin otuz yedi ile Ankara ve yedi yüz altı ile İzmir geliyor. Dördüncü sırada Şarkikaraağaç var. İlçenin nüfusu yirmi dört bin beş yüz yetmiş dokuz. Geçen sene dört yüz on bir kişilik bir azalış yaşanmış. Toplam Şarkikaraağaçlı sayısı elli dokuz bin sekiz yüz yedi. Bu kişilerin yirmi dokuz bin üç yüz kırkı Isparta'da ikamet ediyor. Ardından on bin üç yüz yirmi altı ile Antalya geliyor. Devamında beş bin iki yüz yedi ile Ankara, iki bin sekiz yüz otuz üç ile Konya, iki bin yedi yüz seksen sekiz ile İstanbul geliyor. Burada diğer ilçelerden farklı olarak komşu Konya listeye girmiş. Üçüncü sırada Eğirdir var. İlçenin nüfusu otuz bin elli üç. Geçtiğimiz yıl ilçede nüfus dokuz yüz otuz beş kişi azalmış. Isparta'nın nüfusu miktarca en çok azalan ilçesi olmuş. Türkiye'deki toplam Eğirdirli sayısı elli dokuz bin beş yüz doksan. Bu kişilerin kırk bin dört yüz altmış yedisi Isparta'da yaşıyor. Ardından beş bin beş yüz yetmiş bir ile Antalya, dört bin yüz yetmiş dört ile İstanbul, iki bin yedi yüz on bir ile Ankara ve bin iki yüz on dört ile İzmir geliyor. İkinci sırada Yalvaç var. Yalvaç merkezin ardından en büyük ilçe. Nüfusu kırk dört bin yedi yüz yetmiş yedi. Geçen sene Yalvaç'ta nüfus dokuz yüz on yedi kişi azalmış. Nüfusu miktarca en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Tüm Türkiye'deki Yalvaçlıların toplam sayısı yüz on beş bin sekiz yüz kırk dokuz. Bu kişilerin elli bin beş yüz otuz altısı Isparta'da yaşıyor. Burada ikinci sırada İstanbul var, yirmi üç bin elli yedi ile. Devamında on bin sekiz yüz doksan sekiz ile Antalya, dokuz bin yüz altmış dokuz ile İzmir ve beş bin yüz yirmi üç ile Ankara geliyor. İlk sırada merkez var. Isparta'nın en büyük ilçesi merkezdir. Isparta merkezde nüfus iki yüz yetmiş iki bin yedi yüz doksan yedidir.
Geçen sene ilçenin nüfusu bin dört yüz bir kişi artmış. Nüfusun artış oranı yüzde sıfır virgül elli bir. Isparta'da nüfusu miktarca da oranca da en çok artan ilçe merkez olmuş. Isparta merkez nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin doksan dördüncü ilçesidir. Türkiye'de ikamet eden yüz on bir bin beş yüz elli dört kişinin nüfusu Isparta merkeze kayıtlıdır. Isparta'da yaşayan Isparta merkezlilerin sayısı yetmiş dokuz bin iki yüz elli dokuz. İlçenin nüfusunun üçte birinden az. Bu da Isparta merkezin Isparta'nın diğer ilçelerinden ve Türkiye'nin diğer illerinden göç aldığını gösteriyor. Ardından Antalya geliyor on bin dokuz yüz on'la. Devamında dört bin dokuz yüz sekiz ile İstanbul, üç bin yüz otuz beş ile Ankara ve iki bin dokuz yüz altmış yedi ile İzmir var. iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Isparta'nın toplam nüfusu dört yüz kırk altı bin dört yüz dokuzdur. Geçen yıl ilçede nüfus üç bin üç yüz altmış sekiz kişi azalmıştır. Nüfusun azalış oranı ise yüzde sıfır virgül yetmiş beş. Isparta merkez nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin kırk beşinci ilidir. Isparta'da yaşayan kişilerin nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. İlde ikamet eden üç yüz yirmi dört bin yirmi dokuz kişinin nüfusu Isparta'ya kayıtlıdır. Ardından Afyonkarahisarlılar geliyor. on yedi bin altı yüz yetmiş beş ile üçüncü sırada Burdurlular var. on bir bin altı yüz seksen iki ile. dördüncü sırada Konyalılar var. dokuz bin yüz kırk dokuz ile. beşinci sırada Antalyalılar var. altı bin dört yüz yetmiş bir ile. Liste üç bin iki yüz yetmiş beş Denizlili, iki bin dört yüz yetmiş yedi Hataylı, iki bin iki yüz doksan dört Mardinli, iki bin iki yüz kırk üç Mersinli ve iki bin yüz doksan dokuz Kayserili şeklinde sürüyor. Devamında iki bin yüz otuz altı ile Adanalılar, iki bin kırk beş ile Ankaralılar, bin dokuz yüz otuz üç ile Kahramanmaraşlılar, bin sekiz yüz kırk üç ile Aydınlılar, bin altı yüz altmış dört ile Manisalılar, bin altı yüz elli altı ile Erzurumlular, bin altı yüz otuz beş ile Batmanlılar, bin altı yüz on sekiz ile İzmirliler, bin beş yüz seksen sekiz ile Diyarbakırlılar ve bin beş yüz yetmiş bir ile Gaziantep'liler geliyor. Isparta'da Isparta dışından yüz yirmi iki bin üç yüz seksen kişi yaşamakta. Tüm Türkiye'de yaşayan Ispartalıların toplam sayısı beş yüz altmış üç bin sekiz yüz doksan sekizdir. Isparta bu alanda tüm iller içinde elli dokuzuncu sırada. Buna göre Türkiye'de ikamet edip Isparta'nın dışında yaşayan Ispartalıların sayısı iki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış dokuzdur. Ispartalıların nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılımın sıralaması ise şöyle. En çok Yalvaçlılar var. yüz on beş bin sekiz yüz kırk dokuz. Yalvaçlıların sayısı Isparta merkeze kayıtlılardan bile fazla. Üçüncü sırada Şarkikaraağaçlılar, dördüncü sırada Eğirdirliler ve beşinci sırada Sütçülerliler var. Devamında Gelendostlular, Senirkentliler, Keçiborlulular, Aksulular ve Gönenliler geliyor. Liste Uluborlulular, Atabeyliler ve Yenişarbademlililer şeklinde devam ediyor.
Ispartalıların Isparta dışında en kalabalık oldukları iller ise şöyle. İlk sırada Antalya var. Antalya'da ikamet eden altmış dört bin beş yüz seksen üç kişinin nüfusu Isparta'ya kayıtlıdır. İkinci sırada İstanbul yer alıyor, elli altı bin yüz yirmi iki ile. Üçüncü sırada Ankara var, yirmi dört bin üç yüz on bir ile. Dördüncü sırada İzmir var, yirmi üç bin dokuz yüz iki ile. Beşinci sırada ise Konya var, yedi bin dokuz yüz seksen dokuz ile. Liste altı bin altı yüz yirmi yedi Burdur, beş bin beş yüz seksen bir Denizli, dört bin dokuz yüz on bir Bursa, dört bin beş yüz kırk iki Aydın ve dört bin yüz altmış beş Afyonkarahisar şeklinde sürüyor. Devamında üç bin dokuz yüz otuz üç ile Muğla, üç bin altı yüz altmış altı ile Kocaeli, iki bin sekiz yüz yirmi bir ile Eskişehir, bin dokuz yüz seksen beş ile Manisa, bin sekiz yüz yetmiş üç ile Balıkesir, bin yedi yüz seksen dokuz ile Tekirdağ, bin üç yüz ile Sakarya, bin yüz on ile Mersin, yine bin yüz on ile Kütahya ve dokuz yüz elli yedi Ispartalı ile Çanakkale şeklinde devam ediyor. Göç İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı Eylül iki bin yirmi beş verilerine göre Isparta'da bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı altı bin beş yüz elli dörttür. Bu kişiler daha demin saydığım nüfusa dahil değildir. Sıralı Antalya ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu beğenip görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.